Çalışkan organlarımız. Merhaba arkadaşlarım. Nasılsınız? Harika! Bakın, bir arkadaşımız bugün annesiyle birlikte doktor teyzeyi ziyarete gelmiş. Doktor teyzenin şu kocaman kırmızı gözlüklerine de bakın. Peki dostlarım, vücudumuzun içinde neler olduğunu hiç merak ettiniz mi? Biz dışarıdan göremesek de aslında vücudumuzun içi kocaman bir makine gibidir. İçinde sağlıklı olmamız için çalışan birçok çalışkan organ vardır.
Wow.
Bakın, bu kalbimiz. Çıkardığı sesi siz de duydunuz mu? Kalbimiz çok çalışkandır arkadaşlar. Çünkü hiç uyumaz ve vücudumuzun her köşesine sürekli kan gönderir.
Wow.
Yani diğer tüm organlarımıza ihtiyacı olan enerjiyi veren organımız kalbimizdir. Şimdi derin bir nefes alın.
Wow.
İçinize çektiğiniz bu hava nereye gitti dersiniz? Evet, akciğerlerimize. Akciğerlerimizin görevi de vücudumuz için gerekli olan temiz havayı toplamaktır.
Wow.
Dostlarım, yediğimiz lezzetli yiyeceklerse midemizde toplanır. Bakın, tıpkı bir torbaya benziyor.
Wow.
Burada toplanan yiyecekler minicik parçalara ayrılır. Böylece yiyeceklerin faydalı kısımları vücudumuz için saklanabilir. Peki yiyecek atıkları nereye gitti dersiniz? Bağırsaklarımıza. Bağırsaklarımız da tıpkı çöp kutusu gibidir.
Wow.
Biriken çöpleri de atmamız gerekir. İşte bu yüzden tuvalete gideriz. Evet dostlarım, doktor teyzeyi sık sık ziyaret etmemize gerek kalmaması için besleyici yiyecekler yemeli ve bol bol su içmeliyiz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.